Emeğine güvendi, hayallerinin peşinden koştu. Hayallerini gerçeğe dönüştürmenin kolay olmadığı bir dünyada Azra'nın başarı hikayesi umut ve ilham dolu bir ışık gibi parlıyor.
Genç girişimci hayallerinin peşinden giderek el emeğiyle yarattığı dünyasını kendi dükkanında gerçeğe dönüştürdü.
Yıllardır el emeğiyle büyük bir sabır ve sevgiyle hazırladığı el yapımı mumlar, zarif anahtarlıklar ve özenle işlenmiş bardak nakışları gibi el işleri çevresinde takdir ve hayranlık topladı. Azra'nın yeteneği el işleriyle sınırlı kalmadı. Hobisini tutkuyla sürdüren Azra, yaratıcılığını kaleme dökerek kitaplarda yazdı.
Bidayet başlamağım evden başladım. Ee, ailem, arkadaşlarım çok destek oldular. Sonra dükkanımı açtım. En bidayete başlayanda mum başladım. Böyle şeyler edirdim, el işleri. Ee, sonra da işte dekor edirdik böyle bir şeyler. Sonra epoksi, e, resin böyle şeyler baş, başladık etmeye. Zaten ben e, özüm de yazarım, yani kitap yazarım. Ve öz dükkanımı açtım, öz işlerimi koydum özüne. Ee, kitabımı da koydum zaten ve kitap da tevfir ettik, yani koyduk. Öz kitap, e, hazır kitaplar da koyduk.
Bu eser onun iç dünyasındaki zenginliği ve sanata olan derin bağlılığını gözler önüne serdi.
Sabahın ilk ışıklarıyla dükkanının kapılarını açan genç kız, el emeğiyle süslediği hayallerini şimdi müşterileriyle paylaşıyor.
Hazır mum ederiz kalıplara göre, nece isterler müşteriler o, o kalıba göre ederiz özlerini. Var bizde konkret, e, daşının maddesi böyle daş olar şey. Ve onlar da dekor ederiz, böyle şeyler ederiz özlerinde. E, zaten epoksi de var, aynen yine kalıba göre falan var. E, var bizde resim etmek, bardaklar resim ederiz, böyle tabloda resim ederiz, böyle şeyler müşteri, e, müşteri istediğine göre ederiz özlerini.
Bu dükkan onun sadece el emeği ürünlerini sergilediği bir alan değil, aynı zamanda azmin, sabrın ve sevginin somutlaştığı bir başarı hikayesinin simgesi haline geldi.